Araç kullanmadan, arabaya hiç binmeden Almanya'da ehliyetinize el koyabilir polisler, ehliyetinizi alabilirler. Almanya'da bir eğlenceye polisler çağrıldı. Çünkü kavga çıkmıştı. Kavga eden kişilerden biri aşırı alkollüydü ve polisler önlem amaçlı ehliyetine öncelikle el koydular. Daha sonra bu kişinin uzun zamandır alkol sorunu, yani alkolizm hastası olduğu ortaya çıkınca ehliyeti geri iade etmediler. MPU, Medizinische Psychologische Untersuchung yapmak zorunda kaldı. Bu durumda ehliyeti alan kişi mahkemeye başvurdu ancak mahkeme de bu kararı onayladı. Buraya bırakıyorum mahkeme kararını. Aynısı eğer alkol kullanıp ciddi bir alkol sorununuz varsa ve bisiklet kullanırsanız yine ehliyetinize el koyabilirler. Yani illa alkol kullanıp arabaya binip ondan sonra yakalanınca ehliyet gitmiyor. Evde otururken başka bir yerde alkol tüketince de ciddi bir sorun ortaya çıkarsa, alkol sorunu, alkolizm, o zaman ehliyetinize el koyabilirler.